Bu grubun içinde mimar mühendisler var. Bir binaya yapı kullanma izninin verilebilmesi için imar planına uygun projesine göre yapılmış olması lazım. İskan alabilmesi için de projeye uygun yapılmış olan yapının fiiliyatta da projeyle benzerlik göstermesi lazım. Bilirkişi raporu diyor ki bu binanın iki katı kaçak. Yani iki kez tadilat projesi görmüş olmasına rağmen bu binanın son iki katı, katı sonraki dönemlerde kaçak olarak yapılmış. Kim yetkili? Bolu Valiliği. Yetkili organ kim? Çevre Şehircilik Bolu İl Müdürlüğü. Değerli arkadaşlar, tek bir soruşturmaya dahil olmuş isim yok. Buranın imar planına uygun yapıldığını denetleyen Bolu Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nün müdüründen memuruna, raportöründen bu binaya yapı kullanma iznini veren kişiye kadar sürecin içinde ifadesini almış tek kişi yok. Sayın Demir, belediye başkanlığı yaptınız. Yapı kullanma belgesi verebilmeniz için itfaiye raporu olmadan yapı kullanma belgesi verilebilir mi? Peki iki bin yedi yılından sonra yapı kullanma belgesini değiştirmemiş, itfaiye yeterlik raporu almamışsa bu binaya işletme ruhsatını nasıl verdiniz? Nasıl verdiniz? Lazım olan belgelerden bir işletmenin işletme ruhsatı alması için lazım olan belgelerden bir tanesi itfaiye yeterlik belgesi. Ama itfaiye yeterlik belgesinin verilebilmesi için yapı kullanma izni gerekir. Yani iskan müsaadesi gerekir. Yani tapunun şerhler hanesine bu binanın iskanlı bir bina olduğunu işlenmesi gerekir. İskan müsaadesinin alınabilmesi için de itfaiye raporunun alınmış olması gerekir. Şimdi çok açık bir biçimiyle sermaye, yönetim ve rant arasında kurulmuş kirli bir ilişki burada çok açık biçimiyle ortaya çıkmıştır. Değerli arkadaşlar, bu işler rüşvetsiz olmaz. Bu işler rüşvetsiz asla olmaz. Şöyle bir otel binasını şöyle bir binaya getirebilmek yirmi üç yıllık iktidarınızın her döneminde Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nün muhtelif müdürlerinin ve raportörlerinin gözetiminde gerçekleşiyor ve siz bundan bir tek kişiyi bile sorumlu tutmuyorsunuz. Bugün Bolu Valisi'nin, bugün Çevre Şehircilik İl Müdürü'nün, bugün Turizm Bakanı'nın görevde olması, Turizm İl Müdürü'nün görevde olması demokrasimiz tarihi açısından utanç vericidir, utanç vericidir.
Şimdi daha da ileri, daha da ileri. iki yedi iki bin yirmi dört Neşe Çıldık bir yazı gönderiyor seyahat acentalarına. Diyor ki şu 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 nedenlerle bakanlık tarafından yetkilendirilmemiş olan toplam iki bin dört yüz yirmi altı tesis tüm Türkiye'ye gönderiliyor. iki bin dört yüz yirmi altı tesis eksiklerini tamamlamazlarsa, tamamlamadıkları için bunlarla ilgili ey Türkiye Seyahat Acentaları Birliği, bunlarla ilgili tanıtım, reklam, pazarlama ve satış yapamazsın diyor. Bunlardan bir tanesi de Kartal Oteli ve bu Kartalkaya'daki Grand Kartal ve Kartal Oteli'nin ikisi de. Şimdi değerli arkadaşlar, peki niye bunlar oluyor? Bakın şimdi çürüme, yapıda çürüme var ya, biz geçen dönem şu parlamentoda, bu kürsüde Türkiye Turizm Geliştirme ve Tanıtım Ajansı ile ilgili buradan elde edilecek olan gelirlerden belediyelere pay aktarılmasını, bu turizm tanıtımındaki en büyük yükü çekecek olan belediyelerin de pay almasını söyledik. Yüz milyonlarca dolarlık bir kaynağı bakanlık eliyle yönetiyorsunuz. Yönetim kurulu üyelerini seçtiniz. Bir kez daha seçtiniz. Karadeniz bölgesini temsilen Grand Kartal Otel'in sahibi seçiliyor. Biz seçmedik diyen grup başkan vekiline söylüyorum. Siz bu ülkede okul aile birlik başkanlarını bile kendiniz seçiyorsunuz be. Mümkün mü sizde? Şimdi devam ediyorum. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Turizm Tanıtım Ajansı'nın yönetim kurulu üyesi işletme belgesi olmayan, yasal zorunlulukları yerine getirmedi bu te- tesisle ilgili kim bunu denetleyecek? Bakan Yardımcısı Nadir Alpaslan. Kim Nadir Alpaslan? Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı'nın başkanı. Bir tarafta başkan var denetliyor, bir tarafta yetmiş sekiz canın ölümüne yol açan otel sahibi ajansın yönetim kurulunda. Şimdi siz, şimdi siz kalkacaksınız burada Türk milletinin önünde kurduğunuz bu çürümüş, kokuşmuş ve lime lime olmuş bu turizm yapılanmasıyla ilgili açıkça özür dileyeceksiniz. Şimdi, şimdi size başka bir şey söylüyorum. Başka bir şey söylüyorum.
Bir dakika, bir dakika. Sayın, Sayın Zeybek bir dakika.
Çok açık başka bir şey söylüyorum.
Sayın Zeybek bir dakika. Şimdi yani kusura bakmayın da şu tarafa bakıp söyleyeyim. Grup başkan vekili söz atar mı ya? Bekleyin size söz vereyim ya. Buyurun devam edin.
Yapma.
Gerçekleri, gerçeklerin can acıttığını biliyorum.
Ya gelin söz alın buradan. Gelin.
Şimdi size bir başka soru. iki bin dört yüz yirmi altı tane tesisten bir tanesi de bakanın gidip açıklama yaptığı Kartal Otel. Kar, Grand Kartal değil, Kartal Otel. Kartal Otel eksiklerini tamamlamadı. Nereden biliyoruz? Çünkü eksiklerini tamamla, benden belge al diyor. Bolu Belediyesi'nden Kartal Otel bugüne kadar yangın yeterlik belgesi almadığı halde nasıl oluyor da hala açık duruyor ve hizmet yapmaya devam ediyor? Şimdi, şimdi Türkiye'de turizm yatırımları yapanlarla bakanlık arasında kurulmuş olan bu çarkın mutlak suretle ortadan kaldırılması gerekir. Bir yanda otel sahipleri, bir yandan yönetici olacaklar, bir yandan bakanlığı aynı kurul içinde olacaklar, diğer yandan Turizm Bakanlığı'nın şirketinin, E T S'nin kendi otellerinde oda satmasına müsaade edecekler. Sonra buradan bir denetim mekanizmasının çıkmasını düşüneceksiniz. Bakın şunu ifade edeyim değerli arkadaşlar. Bu bölge turizm bölgesi. Şimdi buradan çağrı yapıyorum. İl belediyelerinin sınırlarının dışında olan organize sanayi bölgelerindeki yangın önleme yetkisi kimde? Limanlarınki kimde? Otoyolların kimde? Turizm bölgelerinin yangın...
Buyurun, buyurun tamamlayın.
Teşekkür ederim. Şimdi ortada bir görmediğiniz, bugüne kadar bilmediğiniz, hissetmediğiniz büyük bir açık var. Bu açığı gidermek için ısrarla ve inatla burada deprem konusu gündeme geldiğinde Afet İşleri Bakanlığı'nın kurulmasını ve Türkiye'de artık kriz yönetiminden risk yönetimine geçilmesini, riskin bütünüyle ortadan kaldırılması için kurumlar arasında eşgüdüm ve hiyerarşik bir yapılanmasının kurulması gerektiğini ben bu kürsülerde onlarca kez söyledim. Neden yanlış yaptığınızı kabul etmiyorsunuz? Yanlış yaptığınızı kabul etmezseniz yarın herhangi bir büyük şehir olmayan ilin organize sanayi bölgesinde meydana gelecek olan bir kimyasal, işte Kırıkkale'de havai fişek fabrikasında, bir başka yerde yangın ve patlayıcı üreten bir tesiste meydana gelen yangınlardan dolayı kimi sorumlu tut?
Sayın Şahin, buradan söz verin, buyurun. Buyurun. Sataşmadan size söz verin.
Açılmadı herhalde başkan. Teşekkür ediyorum. Sayın Başkan, Sayın Genel Kurul. Böylesine bir günde bunları tartışmayı arzu etmiyorduk. Ancak çıkıp ahlaktan bahsediyorsunuz. Canımızın yandığını, içimizin yandığını çok iyi biliyoruz. Ancak nasıl oluyor da itfaiyenin bulduğu sekiz kusurlu bir tutanak on beş gün süre verilmesine rağmen sizin çok o kıymetli belediye başkanınızın dayıoğlu belediye başkan yardımcısı dönüyor otel sahibine, müdürüne bilgi veriyor. Bak diyor, senin raporun böyle kusurlu. Benim bunu normalde yukarıya İl Özel İdaresi'ne bildirmem, onun da bakanlığa bildirmesi gerekir. Ben bunu ne yapayım bu tutanağı diye otel sahibinin müdürüne soruyor. Müdür de yetkili otel müdürüyle tekrar soruyor. Ne yapabiliriz diyorlar. Aklı veren kim? Belediye başkan yardımcısı diyor ki bunu çekin geri diyor. Hani ahlak, hani vicdan? Nerede? Sıfır. Belediye başkanını so- sokaklarda sigara izmariti toplasın. Belediye başkan yardımcısı dayıoğlu eksikleri tespit etmiş, otel müdürüyle anlaşmış. Muhtemelen tamamen duygusal bir ilişki üzerinden o rapor yok sayılmış. Ne il özel, özel idaresine bildirilmiş, ne bakanlığa bildirilmemiş, ne sümen altı edilmiş, sonra da yangın çıkmış. Sonra da itfaiye sorumlu değilmiş efendim. Bolu Belediyesi sorumlu değilmiş. Uygunluk belgesi olmayan bir yerin raporunu alıp eğer yok sayıyorsanız tabii ki de sorumlusunuz. Mevzuatta açık var mı? Var. Bu belediye başkanı bunu bildirmediği için, keyfi davrandığı için mevzuatta bir yaptırımı yoksa en büyük açık buradadır işte. Bunu bile bile çıkıp da bu kürsüden belediye başkanınızın hiçbir kusurunu görmeyip ahlaktan bahsediyor.
Başkanım bana da oradan mı buradan mı vereceksin?
Nasıl istersen.
Peki ben isterseniz buradan alayım.
Buyur. Şimdi bir dakika bir şey söyleyeyim ben e, Sayın Grup Başkan Vekilim. Ben Sayın Şahin'i çok eski yıllardan beri tanıyorum. Ee, bir mücadele karakteri de olduğunu biliyorum. Buna rağmen laf atınca müdahale ettim. Değerli milletvekilleri, grup başkan vekillerimiz yetişmiş, partimizin yetkili organlarının yetkilendirdiği genel başkanları ve partiyi temsil eden arkadaşlarımız. Onlar partinin haysiyetini, partinin haklılığını koruyacak güçte insanlardır. Bu laf atmalardan vazgeçin. Herkes için söylüyorum. Buyurun Sayın Günaydın.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Şimdi Leyla Şahin Usta'yı dinledim. Otel bin dokuz yüz doksan yedi yılında yapılmış. iki bin ikiden bu yana A K P iktidarı bu memleketi yönetiyor. iki bin yedi yılında bu otele, yetersiz otele verilmiş tek yangın uygunluk belgesi iki bin yedi Bolu Belediye Başkanı A K P'li Alaaddin Bey tarafından verilmiş. Üstelik de başvurulduğu gün verilmiş. iki bin yediden sonra bu otel hiçbir yangın yeterlilik belgesi almadan çalışmış. Benim arabam iki yılda bir muayene istasyonuna gitmek zorunda. Ama bu, bu otellerden herhangi bir kaç yıl içerisinde yeni yangın uygunluk belgesi istemiyorlar. Sebep ne? Ya
Buyurun, buyurun tamamlayın.
otel ticaretiyle çalışan, bunlarla beraber olan bir adamı koyarsan, o adam kendi otellerini de bunlardan korumak isterse bir düzenleme yapar mı burada? Suçladığınız adam kim? Bugüne kadar bu otele yangın yeterlilik belgesi vermeyen tek insan Bolu Belediyesi TANJU Özcan. Gözlerinden öpüyorum onu. Vermeyen tek insan, vermeyen. Eğer Leyla Şahin Usta'nın söylediği gibi cukka ilişkisi olsaydı onu uygun olarak o raporu verirdi. O rapor üzerinden de işlem tesis ederlerdi. Dolayısıyla burada yalan yanlış bilgilerle kamuoyunu yönlendirmenin hiçbir anlamı yoktur.
Peki, teşekkür ederim.
Ha, o, o raporun verilmemesine rağmen o otel çalışmaya devam ediyor ise dönüp bakanlığınıza bakacaksınız, bakanlığınıza. Hukuk bunu söylüyor. Teşekkür ederim.
Osman Gökçek, hakkımı kullanarak sana söz vermiyorum. Buyurun. Tamam. Buyurun Sayın Şahin. Sayın, şimdi çok kusura bakmayın, bir şey söyleyeyim.
Başkanım bir, bir, bir şey.
yetmiş sekiz vatandaşımız rahmete kavuştu. Hangi birimiz? Her biriniz adına söylüyorum. Kendi çocuklarıyla bir tatil yaparken yakalandığını hayal etmedi. Şimdi eksiklik var. yetmiş sekiz vatandaşımız rahmete kavuşmuş. Bu eksiği bulma konusunda hepimiz elimizden geleni yapalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu meseleyi çözsün. Bütün Türkiye'nin içerisinde bu tip bir daha hiç kimsenin yanmayacağı bir Türkiye öncülük yapalım hep beraber. Dolayısıyla ciddi bir eksiklik var. Bu eksikliği ortadan kaldıran sohbetlerden son derece büyük üzüntü duyuyorum ben. Eksikliğin üzerine gidelim. Hep beraber el birliğiyle bu eksiklik çünkü Türkiye'yi de çok güç durumda bıraktı. Hem rahmete kavuşan insanlarımız oldu. İspanya'da, Yunanistan'da Türk turizmini batırmak için korkunç bir propaganda yapılmakta şu anda.
Dolayısıyla duyarlı olmamız gerekiyor ve herkes bildiğini, gerçekler neyse ortaya koymalıdır. Sayın Cumhurbaşkanı da aynı şeyleri söylüyor. Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Bey bugün net bir şekilde ifade etti. Kim sorumluysa hesabını versin. Bu duyarlılığı sizinle paylaşıyorum ben. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Buyurun Sayın Şahin.
Başkanım, ben de bunları söylemek için söz istemiştim. Yani bize bu meclise yakışan bu konunun e, hiçbir baskıya, hiçbir müdahaleye gerek kalmaksızın imkan verilmeden kimse suçlu ortaya çıkması için bir komisyon kurulmasını tartışıyoruz.
Teşekkür ederim.
Biz bunun çabasındayız. Ama şunu da unutmayalım, dediğiniz çok önemli. Bir daha bunun tekrar etmemesi için ister belediye olsun, ister il, il özel idaresi olsun, varsa bir açık, bunun tespit edilmesi ve bunun düzeltilmesi bakanlıkta.
Kim olursa olsun.
İl özel idaresi zaten bakanlığa bağlı, bakanlıkta olur. Ama Beşiktaş'ta da yirmi dokuz kişinin yanarak öldüğü bir, canlı canlı yanarak öldüğü bir olaya da şahit olduğu bu ülke. Orada da yine belediye başkanının, itfaiyenin bir sorunu var.
Ya neyse.
Bunları çözmek durumundayız. Bize düşen çözmek.
Oldu. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Elinde soruşturma devam ediyor.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına son söz Bursa Milletvekili Kayhan Pala'ya.
Ne anlatıyor?
Pardon.